Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte benimle bir pazar günü vlogumu gösteriyorum. Evet, yani bu vlogda size pazar günümü göstereceğim. Hadi o zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar biz şimdi dolaşmaya çıkıyoruz. Ben hazırlandım, böyle makyaj falan yaptım. Şu an başka bir odadayım. Maskemi alıp çıkacağız. Zaten babamın telefonuna çekim yapacağım. Çünkü kendi telefonumu alamıyorum. Çünkü şarjı yok. Şu an şarjı beş. Zor çekiyorum. O yüzden babamın telefonuna yapmaya çalışacağım. Bir tane buldum maske. Full siyah kom, siyah beyaz kombin yaptım. Şöyle takayım. Şuradan bağlamam gerekiyor çünkü şey oluyor. Çok büyük geliyor bana. O yaptım. Oldu. Minnacık. Bunu yaptım. Öyle.
Gel oğlum. Hadi gel. Oğlum şunu çekinelim mi?
Tamam geç. Tamam başka. Poz ver. Evet geldik biz. Şu an öyle oyun bir sürü fotoğraf çektik. Çok eğlendik. Baksana.
Evet, biz eve geldik. Ben üstümü falan değiştirmedim. Sadece saçımı topladım. Çünkü mısır yedik ama göstermeyi unuttum. Sonra şimdi Dido yiyeceğim. Canı çektiyse özür dilerim. Evet öyle. Şimdi parka falan gittik işte. Bir sürü foto falan çektik. Ben eğer koyabilirsem koyarım. Videonun sonlarına doğru veya birazdan. <laughs> Öyle işte. Sonra şimdi odamı toplayacağım. Annem halımı kaldırmış ben yokken. Galiba süpürmüş. Olabilir. Ama önce bileyim.
Özür dilerim canım çektiysem.
Evet, evet arkadaşlar. Şimdi biz birazdan yemek yiyeceğiz. Annem pizza falan yaptı. Fotoğraf fotoğrafını falan her şeyi koyacağım zaten editlerken. Şimdi biz yemek yiyeceğiz. Akşam oldu. Gerçekten hiçbir şey çekemedim. Çok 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 özür dilerim. Ee, hiçbir şey çekemedim işte. Öyle. Odamın perdesini çekmeyi unutmuşum. Allah'tan biri yok. Neyse sonra çekerim zaten gece uyurken. Evet. Öyle yani. İşte şimdi yemek yiyeceğiz. Annem pizza falan yapmış kendisi. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok özür dilerim ama canınız çektiyse. Böyle pizza, çekirdek, cips tarzı, kola tarzı şeyler koymuş işte. Zaten fotoğrafını koyacağım dediğim gibi editlediğimde. Öyle işte. Şimdi ben yemek yiyeceğim. Yemek yedikten sonra misafirlerimiz gidecek. Misafirlerimiz var. Ben yine çekerim size çaktırmadan. Ondan sonra misafirler gidince de işte normal atıştırmak falan yiyeceğim. Odamı falan toplayacağım. Zaten toplayamadım. Misafirler geldi. İşte öyle. Kedilerimi de göstereceğim size. Kedimi gösterdim mi? Hatırlamıyorum değil mi? Hatır... Hiç göstermedim bu YouTube kanalında. O yüzden geceye doğru size göstereceğim. Çok tatlılar. Fotoğraflarını falan da koyarım belki. Hadi bakalım ben yemek yemeye uçar. Sizleri de sever. Ve bay bay. Evet arkadaşlar. Ben şimdi odamı toplayacağım. Ekran çok kötü. Ben şimdi odamı toplayacağım. Çünkü odamı toplamam gerekiyor. Bayağı dağınık. Zaten çünkü az önce dediğim gibi hani misafir falan geldiğinden dolayı öyle hani dağıldı.
En gıcık olduğum şeyi yapıyorlar.
Evet ha. Arkadaşlar ne diyorlar biliyor musun? Geliyorlar kök gibi, tamam mı? Geliyorlar, döküyorlar, her yere dağıtıyorlar. Sonuçta misafir toplayacak yani. Misafir boş boşuna değiliz yani. Ev sahibi toplayacak diye bırak. Kapatıyorlar, gidiyorlar. Oh ne güzel, biz de böyle yapalım artık. Ben bunu bırakayım buraya, kalsın böyle.
Gıcık oluyorum işte.
Çok gıcık bir şey, aşırı gıcık bir şey bu. Ya sen açıp açıp durma şu kapıyı be.
Tamam.
Zaten kapı bozulmuş, yeni yaptıracağız. Yazda.
Hadi o zaman biz de toplamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ay şarja takayım. Çünkü telefonun şarjı yok. Burada şarjdan. Ve şarjda bir şekilde toplamaya çalışacağım. Sizin görebildiğiniz kadar şu an yatağın etrafını toplayacağım. Ama o zaman yatağa doğru çevirmeliyim. Şöyle. Var. Şimdi size odamı göstereceğim. Gerçekten çok güzel oldu. Ve çok değişik oldu. Hazırsanız göstereceğim. Bayağı iyi topladım. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen size evet göstereyim mi? Göstereyim mi? Ee, başladık. Evet. Zaten burada direkt ben. Sonra burada işte askılıklar falan, Yusuf'un montu, babamın, benim, işte annemin böyle karışık. Burada hoş geldiniz yazısı var. <laughs> Bu benim gerçekten daha önceden yazdığım bir yazı. Yaklaşık dört, yok dört aynen. dört yıldır falan burada ama hiç çıkmadı. Biz böyle çamaşır suyuyla çıkarmaya denedik, hiçbir şekilde çıkmadı. Bu meğersem arkadaşlar ben tahta kalemi niyetine almıştım. Bu kalıcı tahta kalemiymiş. O yüzden böyle çıkmıyor. Yani ne yaparsak yapalım hiçbir şekilde çıkmıyordu. Ve ben de yani salak gibi yazmışım burada, affedersiniz. Ondan sonra burası böyle zaten kapı bildiğimiz. Sonra yana geldiğimizde şarj. Burada benim bir tane arkadaşımın doğum günü hediyesi bana. Ee, o zaman o köye gitmişti ve köyden yeni gelmişti ve bana hediye alamadığı için bana böyle bir küçük bir resim çizmişti. Bence e, hediye almasına hiçbir şekilde gerek yoktu. Böyle çizmesine de güzel yani. Sonuçta kalpli malpli güzel bence. Sonra en güzel bölüme geçersek bakın bakın. Ah, geliyor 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 geliyor. Ve fokus. Evet, burası böyle bir oda şekli. Burada bir şey var. Kapşon hırka. Bu benim. Kalın bu. İkisinden birisini giyiyorum. Fark etmiyor benim için. Burada kocaman bir yorganım var çiçekli. Ben üstüne atlıyorum. Hazır mısınız? iki, üç. Hoppala! Gerçekten çok eğlenceli. Güzel yani. Sonra burada bir iPad var. Ay unutmuşum burada, kusura bakmayın. <laughs> Sonra burada bir şey pufumun örtüsü vardı. Pufum daha gelmedi arkadaşlar. Yoksa benim vardı. Yok geldi mi hatırlamıyorum ki. Ya kaldırdık ya da gelmedi hatırladığım kadarıyla. Öyle sonra kedilerimi de göstereceğim sonra size. Çünkü size soru, söz verdim.
Burada benim ve, ve bu benim böyle bir şey. Hani doğum günlerinde kullanıyorlar ya böyle askılık gibi bir şey. Şöyle asıyorlar şuradan şöyle. Burada bu benim gece lambamda şey oldu arkadaşlar. Ee, lamba alamadım daha. Alacağım. Öyle yani mesela şöyle. Mesela böyle asıyorum, böyle süs müs yapıyorum. Yani benim işim belli olmuyor da gerçi. Ama annemler falan önermiyor. Bence elektrik çarpar falan diyor. Aynı harbiden de doğru söyleyebilirler. Böyle hemen şimdi yine bir kısa tur yapacağız. Ama önce biraz daha göstereyim. Burada benim mini Elsa'lı yastığım var. Bunu gerçekten küçükken arkadaşlar o kadar çok istiyordum ki hatta A yüz bir'de görmüştüm ve yirmi liraydı. Böyle e, o zaman da üstümde fazla para yoktu. Ve harçlıklarımda biriktirdiğim vardı, tamam mı? Ondan sonra babam da dedim ki baba dedim ben harçlığımda biriktirdiklerimi e, bir bu yastığı almak istiyorum dedim, tamam mı? Harçlıklarımı sonra kasaya götürdük, tabii bilmiyorum ne o kaç lira olduğunu.
Kasaya götürdük, kaç lira olduğunu bilmiyorum tabii. Ondan sonra götürdük dedi, e, kadın dedi ki otuz beş lira. Benim harçlığım yetmeyince markette bir ağladım bir ağladım. Sonra babamın da üstünde parası yoktu. Cüzdan almamıştı çünkü. Cüzdanını unutmuş, sadece beni gezdirmeye çıkmıştı. Yazdı bir de, yaz aylarıydı. Ondan sonra annem geldi, o yüzden şey yaptım, durdurdum. Ne diyordum? İşte otuz beş lira dedi. Ben markette bir ağladım, bir ağladım, bir ağladım. Ondan sonra eve geldik. Babamı ağlıyorum işte, babamı ağlıyorum. Baba lütfen al, ben onu istiyorum. Bana, ben onu. Babam da diyor işte kızım üstüne cüzdan yok dedi, tamam mı? Sonra işte eve geldik tekrardan diyorum. Eve geldik. Ee, ondan sonra babam cüzdanı arıyor arıyor bulamıyor. Arıyor arıyor bulamıyor. Ondan sonra en sonunda buldu. Hemen hızlıca markete gittik. Koşu koşu ben nasıl seviniyorum. Baba, baba koş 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 baba yetişmemiz gerekiyor. Bayağı hızlı koşuyordum böyle. Ondan sonra yani bu, bu Elsa yaklaşık iki buçuk yıldır ve ben bunun için gerçekten can atmışım. Ben bunu kaç kere uyudum, sarıldım, hatta konuşturdum bile. Şu an çok iyi bir yastık. Bir buçuk, iki buçuk yıldır falan bende. Canım. Hadi o zaman devam edelim. Çok konuştum. Bu Elsa'nın benim üstümde bayağı bir anısı var yani. Öyle diyeyim. Ondan sonra burada benim Ömüş'üm var. Ben bunu bayağı yemek istiyorum. Çünkü bunun ismi Ömer. Neden koydum bilmiyorum. Ben küçükken Ömer ismini çok seviyormuşum. Sonra bunu da kulağını koparmış küçükken arkadaşım. Şuradaki kulağı. <laughs> Ondan sonra işte kulağı koptu zaten. Arkadaşım koparmıştı. Bu da işte ismi Ömüş çünkü ben küçükken Ömer ismini çok seviyormuşum. Tekrar söyleyeyim. <sighs> Ömer Berat bunun ismi. Ben Berat'ı daha sonra koydum. Çünkü bu, bu senelerde Berat ismini daha çok seviyorum. O yüzden Ömer Berat koydum. Soy ismi yok. <laughs> Bu da bizim Ela'mız. Ela Eylül. Ela'yı da küçükken ben koymuşum. Ömer ve Ömer ve Ela'yı küçükken ben koymuşum. Ee, ikinci isimlerini ben sonradan kattım. Bunun ismi de Ela Eylül. Bence gayet çok güzel ve hoş. Sonra bu da takımıma uyan bir yastık. Şöyle bir çiçekli yatağım böyle. Bu ikisi takım değil ama ben birleştirdim, takım yaptım. Aferin bana. Evet, kısa bir tanıtım yapma vakti.
Evet, devam ediyoruz. Burada zaten oturak falan var. Burada ıvır zıvır var. Burada fazla <clears throat> gösteremeyeceğim. Burada da Yusuf'un eski kıyafetleri, işte ıvır zıvır tarzı şeyler var. Sonra burada çorap çekmecemiz var. Burası da ıvır zıvır işte. Sonra burada normal <laughs> perde. Bildiğimiz bir perde. Dışarısı böyle çaktırmadan göstereyim de. Çünkü arada sırada teyze şu karşıdaki binada şuradaki odaklıyım. Buraya karşıdaki bir tane teyze arada sırada bu saatlerde sigara falan içmeye çıkıyor. O yüzden dedim çaktırmadan göstereyim diye. Dolabım, dolabımı hiç yapamadım. Kusura bakmayın, dolabımı daha da göstermeyeceğim. Öyle. Alta zaten ıvır zıvır burası da yine böyle kullanmadığım eski kitaplarım, notam, eski çantalarım, yeni çantalarım, işte karışık burası da. Burayı düzeltmedim zaten. Buraya geçersek burası gerçekten en güzel bölümlerden biri. Ben fazla bakım yapmıyorum ve fazla makyaj da yapmıyorum. Bana zaten bunlar yetiyor. Bir rimel, bir eyelinerım, bir törpüm. Sonra iki üç tane farım vardı. Ben onları sakladım. Çünkü çok misafir geliyor ve ben misafir geldim bunlarla idare ediyorum. Arkada bir tane daha rujlu farım var. O da çok güzel. Çok iyi kullanılıyor. Ondan sonra burada işte Baby Beauty'nin bir tane şeyi var. Spreyi var böyle. Vücut spreyi var. Dali'nin saç spreyi var mini. Burada sim var. Makyaj falan yaparken kullanıyorum. Sonra burada Arcanum krem var. Ben bunu çok iyi kullanıyorum ve yaklaşık bu da benimle bir buçuk yıldır beraber ve hiçbir şekilde bozulmadı. Gayet de çok güzel. Sonra bu var. Sonra bir tane altı Berlin el kremi var. Bir de bu da el kremi. Bu da çok güzel. İkisi de çok güzel kokuyor. Çok güzel. Sonra dört tane lip balmım var. Dört tane de çok kullandığım rujları, çok kullandığım lip balmımı buraya koydum. Yoksa diğerlerini kaldırdım. Evet. Sonra yana geldiğimde burada küçük bir bakım eşyalarım var. İki tane var yüz yıkama köpüğü var ama dersi banyoda ve bakım yapacağımız için bakım sonunda bitireceğim için videoyu öyle. Şimdi bu da böyle Garnier'ın saf temiz e, maskesi. Burada saç sprey, saç spreyi açık saç kremi. Bu da Sheila'nın bir parfümü. Ben Sheila markasını çok seviyorum ama parfümleri gerçekten çok iyi kokuyor benim için. Kendi yaptığım Dali spreyim. Yine Sheila. Sonra makyaj temizleme suyum. Sonra işte oje çıkartıcı Sheila yine. Sonra yine Nivea'nın yüz yıkama köpüğü. Burada makyaj süngerim var. Bunu çıkartıyorum, siliyorum. Fark etmiyorum için. Burada takılarım falan var. Burada bir peçete var zaten. Burada ojelerim var. Burada eyeliner çekerken bazen kullanıyorum. Bant var. Sonra çok kullandığım ojeleri koydum yine buraya. Ondan sonra burada zaten kalemlerim falan var. Burada koltuk altı deodorantım falan var işte. Sonra tarak var normal. Bu eski tarağım. Yeni tarağımı koymadım. Ondan sonra e, bunlar böyle kalemlerim falan bir şeyler. Sonra burada şey var işte. Maske tutuyor bu kankam. Bu benim çok tatlı. Bunu da göbüşünü yiyeceğim.
Bir şey düştü. Bir şey düştü. Gördüm arkadaşlar, açacak düşmüş. Önemli değil, alırım ben birazdan. Sonra böyle pastel, iki tane pastel boya var. Şöyle önden göstereyim. Sonra burada bu, bu hem kitapları tutuyor hem de maskemi tutuyor ara sıra. Yani çok iyi yarıyor. Çok tatlı ama. Arkada da normal piyanolarım, kitaplarım, defterlerim fark etmiyor. Hepsi. iki üç tane kullandığım maske. Sonra altta taçlarım, tokalarım, ıvır zıvırlarım. Altta çöp kutusu. Buraya annem şey destek yaymış. Çünkü yani destek koymuş. Çünkü bu yamuk duruyordu. Ve biz bu dolabı atacağız ama şimdilik bununla idare ediyoruz. Çünkü eski kitaplarım falan hepsini buraya koyuyorum. Bunlar burada da böyle sözlükle, sözlüklerim, işte Kur'an-ı Kerim kitaplarıdır. Sonra başka şeyler falan var. Burada da burada da yine eski kullanmadığım kıyafetlerim var. Yazlık kıyafetlerim, çöplük karışık işte. Burada da çöpüm var, yeni atacağım. Sonra burada bir yorganların, tüm böyle eşyalarımın bulunduğu bir kocaman bir dolap var. Mesela böyle açabilirim size. Şöyle bakın, burada kullanmadım, kullandığım yorganlar, kullanmadım. İşte ıvır zıvır tarzı şeyler. Pardon, daha da açmam gerekiyor. Sonra burada da zaten annemin eski kıyafetleri var. Yukarıda kullandığım ıvır zıvırlar. Böyle. Şimdi hemen kısa bir tur yapacağız. Bu arada arkadaşlar burayı göstermeyi unutmuşum. Burada da benim çok kullandığım kutular var. Bu arkadaki de projem, yanındaki de ütü. Devam edelim. Burada da benim fotoğraflarım var. Anlı küçük fotoğraflarım. Bu arada arkadaşlar diğer kalemlerim içeride olduğu için almaya da üşendiğim için şimdilik bunları gösteriyorum. Şunlara bakar mısınız? Pıs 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 pıs. Anlık fotolar. Oynuyor sizi yerim. Hepsine bakar mısın?
Ben buraya gel bakalım.
Yüz olma ama. Bu arada arkadaşlar hem bizim sobalı hem de petekli bu arada. Bize soba daha sıcak geldikleri için bunlara biz de sobalarımızı koyduk. Bakın canım annem. Oh, oh, dur bir tane öpeceğim. Oy seni yerim ben ya. Pamuk bunun ismi. Pamuk. Mia neredesin? Ha. Mia. Sonra Boncuk ve Bulut alttaki <laughs> bize yan bakan. Çok tatlı. Annesi burada. Annesini de göstereyim hemen ön kamerada göstereceğim. Bana bak. Pıs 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 Seni yerim lan tipini. Evet geldim şimdi özel anne kedimizle. Gel. Bakıyor şu an. <laughs> Kameradan korktu. Ay şey gidiyor. Kedi çıkmış. Oh mis. Tam suyundan iç. Geç. Gel kızım gel gel gel. Hoppala. Bu kucağı biraz almayı fazla sevmiyor. Ama size şöyle gösterebilirim. Bak şu tarafa. Kokluyor. <laughs> Çocuklara kavga etme falan diyor herhalde. Anam çok tatlılar bunlar. Çok tatlılar. Ah, bakın şunlara. Oh be. Sizi yemek istiyorum be. Oh be. Bitti. Şimdi Mia'yı alacağım. Mia nerede? Kaçma, hayır. Kaçıyor bu. Neyse. Kaçsın o. Mia nerede? Mia, Mia. Gel. Gel kızım gel. Gel. Hoppala. Ay, ay yavaş. Benim özel karakterim. Yani en özel. Kediler arasında en beğendiğim bu. Ah, o bakıyormuşsun sen. Gel seni de alayım. Gel. Geliyor. <laughs> Bakın. Gel seni de koyayım hadi. Sen de dolaş biraz. Ama oraya gitme. Çünkü oraya gitmeni istemiyorum. Gel buraya. Annenin suyundan niye içiyorsun? Kamerada durmuyor. Ay, içiyor annesinin suyundan. Gel Mia.
Anne su içiyor.
Arkadaşlar artık iki üç haftalık oldukları için <laughs> hepsini bir yerden bir yere toplamak gerçekten çok zor. dört tane bir de doğurdu bizim. Yani en azından az doğurdu. Bak buraya. Aa, kokluyor. Ne yapıyorsun? Dur. Ne yapıyorsun? Şu an oturdu kameraya. Oturma oturma. <laughs> Bayağı iyi oldu. Gel şuraya gel gel. Lan oturma kameraya. Annem. Ah, Pamuk ailesi. <laughs> Bakıyorlar. Hayır ya, yine mi kameraya kokluyorsun? Ah, ayağım attın. Bak ayağımı içiyorsun. Gel şuraya. Ya sen de çıkmıyor oradan. Yam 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 yam. Aa, kaç. Aa, elimi tırmaladı. Oo, boncuk kaçmış. Bulut orada annesinin yanında keyif. Ya oturma oturma. Gel gel gel. Tamam gel gel. Aa, ayağımı ısırma. Isırma ayağımı. Bakar mısın? Ayağımda dolaşıyor şu an. Gel buraya Pamuk. Bak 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 bak. Karnına bakar mısın? Çok şişmiş. Yani bir karnı rahat alsa bir şey tek. Bak gel. Bak gel.
Aa, evet. O zaten.
Bakın cici biciler.
Ama kocaeli yedi
Ay kamera kaydı. Kamera kaydı şu an. Bakın bakın.
ve yemin gelen ve
Akıyor kamera. Şu an çok merak etti. Koklayıp gitti.
yemin güler mi?
Ben burada kalıyorum. Ay neredesin? Mia. Mia. Gel. Gel annem. Burada arkamda bekliyormuş. Oh. Hadi git sen de. Kokla bari. Kokla bak. Heh. Poz ver. Heh, gel. Tamam gel. Seni de alayım gel. Arkadaşlar almam için ya bacağıma dokunuyor ya da tırmalıyor. Heh, sen de bu kamera önünde poz verdim. Gelin bakın size verin. Dört tane var ama diğer ikisi şu an annesinin yanında. Onu da alayım. Bakalım. Ay durun. Kameranın içine girin demedim. Şu an kameranın içine girdiler.
Güzel değil mi ki?
Ben görünmüyorum herhalde. Buradayım. Lan durun. Lan şaka yapmıştım.
Gidiyorlar yavaş yavaş.
Lan durun. <laughs> Pamuk çık oradan. Heh. Gerçekten hepsini bir arada toplayıp <laughs> kaçıyorlar. Oh. Ha bakıyor. Bak. Gel. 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 Pamuk gel anneciğim. Gel. Geliyor. Oh kafanı yerim ben canım. Gel alayım mı sana? Kaçıyor. <laughs> Bakıyor. Gel. Bulut gel aşkım. Bakın arkadaşlar. Gel. Pıs, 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 pıs. Bakın şöyle. Burada gezintide hepsi.
Bayağı güzel gidiyor.
Bir tanesi de burada şahıs bakıyor. Pıs, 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 pıs.
Bakıp kendisi.
Ama bakıyor arkadakiler de. Tipinizi yerim sizin lan.
Bari Batu'yu alsaymış.
Tipinizi yerim tipinizi.
Yani.
<laughs> Hayır, hayır kamerayı yıkma. Gel. Kamera önüne mi gelmek istiyorsun? Ay aferin çocuğum.
Kamerayı atsın, şey atsın diye demek.
Gel. Bak kokluyor kaçıyor. Kokluyor kaçıyorlar. <laughs> Bir tanesi kokluyor. Gel gel kızım.
Oha abartmışlar ya.
Aa, düşürme kamerayı be. <laughs> Bakın. Gel. Bakıyor. Ha, tartışmayın. Kaçma. Bakın arkadaşlar mesela şaka yapacağım. Ah, ayağım niye tırmalıyor? Tamam gel gel. Ah görün. Hepsini çağıracağım ve bayılma şakası şakası yapacağım. Boncuk nerede? Bekleyin arkadaşlar. Boncuk yok. Belki de oraya gitmiş. Gel bakalım. Geç bakalım. Şimdi hazır mısın arkadaşlar? Şaka yapıyorum. Çık çık.
Oha. Ne oluyor?
Güzel mi?
Arkadaşlar bence bugünlük videomuz bu kadar olsun. Çünkü hiç bakamamış halim yok. Bir şey. Hmm. <laughs> Ama son bir kez size şu kedileri gösterebilirim. Ve televizyonda görün var.
Aa, televizyon kapandı.
<laughs> Televizyon görünüyor.
Kapandı kendi.
Aa, kapattım.
Arada ben bir tane ters
Yusuf. Bakın hepsini teker teker ayrı bir şekilde gösteriyorum.
Aa, tarzım Allah tarzım olmasın zaman.
Bu benim boncukum. Boncukum.
Bu da benim pamukum sanırım.
Boncuk. Ah, ah! Ay, ay, elimi tırmaladı.
Bu da benim pamukum.
Yusuf tamam yeter, ver ver. Ya sen iki dakika karışma, iki dakika göstereyim, bitirecek miyiz? Bitireceğim zaten video. Bu pamuk. Bu benim için korkan.
on bir dakika on üç saniye.
Tamam. Dur geldim de getireyim ben. Nereye gittiler? Mia nerede? Mia Yusuf Mia. Sonra Mia'yı da bulacağım sonra.
Heh, burada kal.
Bu da Bulut. Bak el sallıyor.
Ben nereye kalsam bunlarla?
Hadi bekle sen burada. Bul Mia'yı da bulayım geleyim.
Baş...
Oy. Mia'yı da buldum. Burada.
Bana verebilir misin?
Ah.
Ailemize katılsın.
Uy. Ben de hemen de kedi. O da sizden selamlar yolluyor.
Abla bak yine aile.
Ay tam in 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 in. Ama oy dur kaçma, gel.
Allah
Gel buraya. Bakın. Yusuf elini bırak. Bak o da el sallıyor. Bir bitiriyoruz. Son bir kere daha göstereyim. <laughs> Hoppa. Bakın yanlış bir şey anlamayın. Biz kötü bir şey, niyetli bir şey yapmıyoruz şu an. Çık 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 göstereyim. Bak, atlayacak çünkü. Bak iniyor hemen. Gel bakalım. Böyle. Anne kedimiz. Ve sonu bitiriyoruz. Evet, video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Yine aile.